Şimdi arkadaşlar bazen bana soruyorlar, soruluyor bu hocam sınavlarla alakalı sizin kalıpları kullanmayalım problem oluyor falan diye gruplarda geçiyor, şurada burada geçiyor falan deniyor. Ben hep şunu diyorum, bakın YouTube'da geçen kalıplarımı benim kullanmayın. Yani YouTube'daki kalıplar benim 3,5-4 yıl önce yüklediğim, belki 5 yıl önce yüklediğim kalıplar. Yani gerek B1 sınavı için, gerek B2 sınavı için, gerek C1 sınavı için, gerek bakın B1, B2, C1 sınavları için bu kalıpları kullanmanızı mantıklı görmüyorum. Neden? Çünkü bu kalıplar artık 4,5-5 yıldır belki binlerce, belki on binlerce kişi tarafından kullanıldı. Şimdi bana gene sorular geliyor Telegram'dan, ondan dolayı bu açıklama yapmayı gereğini duyuyorum, öncelikle onu söyleyeyim. Yani mesela ben kendi gruplarım, ders yaptığım gruplar, online ders grupları oluyor ya, onlara her ay ben yeni kalıp yazıyorum. Yani her ders yaptığımız online gruplara ya da özel ders verdiğim kişilere ben her ay yeni kalıp yazıyorum. O kalıplarla girin diyorum. Yani diğer taraftan YouTube'daki kalıplarsa artık biliniyor. Yani orada YouTube'daki kalıbı kullandığınızda binlerce kişi onu kullandığı için oradaki hoca problem yapabilir, düşük not verebilir, hatta sizi sınavdan bırakabilir. Onun için lütfen YouTube'daki kalıpları bir model gibi düşünün, tamam mı? Bir model gibi düşünün. Oradaki kalıpları değiştirmeye çalışın. Hatta ben bununla alakalı farklı kalıplar da yazdım. Yani YouTube'da ders olarak işlediğim kalıbı değil de doküman olarak gönderdiğim bir sürü kalıplar var. O kalıplar içerisinden seçebilirsiniz. Veyahut da bu konuda yine yapay zekayı kullanabilirsiniz. Yapay zekayı açıp yapay zekaya bir tane kalıp var. O kalıbı yazın, benim kalıbımı yazın. Deyin ki buna alternatif neler olabilir diye sorun ya, yapay zeka size 15-20 tane alternatif çıkarır zaten. Oradan da seçtiğiniz güzel bir kalıbı kullanabilirsiniz. Bu şekilde yani benim yaptığım dersi bir model ders olarak alıp oradaki cümleleri siz kendinize uyarlayabilmeniz lazım. Hem B1 için hem B2 için hem C1 için söylüyorum. Ha DTB için ya da DTS için, Deutsch Test für den Zuwanderer ya da Deutsch Test für den Beruf sınavları için bunu demiyorum. Neden? Çünkü bunlar Almanya'da yapılan sınavlar ve çok fazla kişi girmiyor bu sınavlara. Benim bu kalıplarda yeni kalıplar zaten. Yani DTB ve DTS kalıplarını Almanya'da kullanabilirsiniz. Çünkü Almanya'da 1500 tane, 1500'den de fazla sınav merkezi var. Bu kadar çok sınav merkezinin olduğu yerde benzer kalıpların kullanılması problem teşkil etmez. Tabii ki burada da Türk Hoca'ya denk gelirseniz, Türk Hoca da beni takip edip benim kalıplara bakıyorsa o da problem çıkartacaktır. O da ayrı bir problem. Ama genel olarak Almanya'dakiler problem yaşamayacaklardır diye düşünüyorum. Ama Türkiye'dekiler lütfen birebir oradaki YouTube'daki kalıpları almasınlar. Yani Telegram'da ben de çok defa söyledim. Benim YouTube'da geçen kalıpları sınavlarda birebir kullanmayın. Benim doküman olarak attığım Gruba doküman olarak attığım kalıplardan seçebilirsiniz. Veyahut da daha iyisi, en iyisi gerekirse yapay zekayı bu konuda kullanabilirsiniz. Benim kalıbı yapıştırıp bu kalıbı alternatif bana kalıplar üretir misin dediğin zaman o çıkartacaktır size kalıplar ve oradan seçebilirsiniz diye söylüyorum. Ha, bunu söylerken bu sadece YouTube dersleri için söylüyorum. Yani bizden online ders alanlar vardır. Belki aranızda özel ders alanlar, online ders alanlar oluyor ya. Onlara kastetmiyorum. Onlara zaten verdiğimiz kalıplar her ay farklı yeni kalıplar olduğu için onlar zaten böyle bir problemle karşılaşmayacaklardır diye düşünüyorum. Tamam. Evet bak mesela İsmail ne diyor? Hocam cümlelerinizi dediğiniz gibi tamamen değiştirdim. Gerçekten çok faydalı oluyor. İşte tam kastettiğim bu yani. Tamam, İsmail hemen bak B2'sini almış. Benim o kalıplarım bir model olarak alıp kalıpları da değişiklikler yaparak sınava girmiş. Ya birebir o kalıpları lütfen kullanmayın artık. Yani dedim ya, ben bile sınav hocası olarak sizin sınavınıza telk görevlisi olarak girmiş olsam, ben benim kalıpları duysam YouTube'daki 5-6 yıl önce ben bile tepki gösteririm. Yani kardeşim bu ne ya? Herkes aynı kalıpları kullanıyor derim. Anlatabiliyor muyum? Onun için lütfen kendinize özel kalıplar oluşturmaya çalışınız diyeyim.